Barajlara bir bakmamız lazım. Çünkü neden? Neden? Barajlar artık dibi görmek üzere. Su yok. Su azalıyor. Çünkü yağmur yok. Çok aşırı bir sıcak var. Peki ne olur ya şu musluklar kapanır mı? Çünkü bazı meteoroloji uzmanları diyor ki böyle giderse su kesilir diyor. Peki yetkili ağızlar neler söylüyorlar bu barajlardaki doluluk oranının dibe inmesi hususunda ve özellikle İstanbul başta olmak üzere bazı kentlerde vatandaşları ne tür sıkıntılar bekliyor? Cevabı haberimizde.
Park, bahçe, e, peyzaj sulamalarında aboneliklerin yeni abonelik e, yapılmasını da durdurduk. Diğerlerinin de bunlara geçici olarak iptal edilecek.
İstanbul'u korkutan su seviyesine ilişkin ilk tedbir İSKİ'den geldi. İSKİ, peyzaj ve bahçe sulama aboneliklerini geçici olarak iptal etti.
Su seviyemizin düşük olmasının ya da düşük görünmesinin sebebi Trakya tarafında, yani Avrupa yakasında Istranca derelerinde son yirmi yıldır yaşamadığımız bir kuraklık yaşanıyor ve buradan e, tüm zamanların en az suyunu almak durumunda kaldık.
İstanbul'daki barajlarda su seviyesi her geçen gün gittikçe azalıyor. Güncel verilere göre İstanbul'un barajlarındaki su seviyesi yüzde otuzun altına düştü.
İstanbul halkının panikte bulunmasına gerek yok. Şu anda an itibariyle herhangi bir su kesintimiz yok.
Hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi, su tüketiminin bilinçsizce artması ve yağışların azalması tehlikenin boyutunu artırıyor.
Bu yüzde otuz düşüşü Aralık ayında görmüş olsaydık zaten yağış sezonuna ulaştık diyecektik. Bu sene bizi en çok etkileyen Istranca derelerinden yeterli suyu alamamış olmamızdır. Şimdi aslında su tasarrufu sadece suyun az olduğu yıllarda değil, bunun bir hayat felsefesi, bir yaşam şekli haline gelmesi lazım.
Açıklanan tasarruf tedbirlerine vatandaşlar ne kadar uyum sağlayacak, belirlenen kurallar ne kadar dikkate alınacak? İşte tüm bunlar da merak ediliyor.
İstanbul'un sırf peyzaj için harcadığı e, sulama suyu yıllık otuz otuz beş milyon metreküptür. Yani otuz otuz beş milyon metreküp de e, yani bir ilin, yani orta boyda bir ilin yıllık su ihtiyacına karşılık gelmektedir.